Evet sevgili dostlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yirmi yedi Haziran ve yirmi sekiz Haziran'ın e, iddaa tahminleriyle karşınızdayız değerli dostlar. Biliyorsunuz bayram olduğu için e, yani şöyle, birincisi yirmi yedi Haziran Arefe, ikincisi Salı günü yani e, yirmi sekiz Haziran Çarşamba günü bayramın birinci gününün iddaa tahminlerini sizlere vereceğim. Totale baktığımız zaman totalde yani iki güne on tane e, maç tahmini vereceğim. Bunların içerisinden e, yirmi yedi Haziran Salı gününe e, bir tane kupon, yirmi sekiz Haziran Çarşamba gününe bir tane kupon aktaracağım değerli dostlar. E, videoyu atlamadan izlerseniz sizler için daha faydalı olmuş olur. Ondan bahsedeyim. Çok fazla vaktinizi almayacağım. Kısa bir video yapacağım. E, öncelikle büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öpüyorum. Hepinize sağlıklı, mutlu, nice bayramlar diliyorum. Umarım e, yani daha güzellerini, her zaman daha güzeli olmuş olur hayatımızda. Doğru, mutlu, mesut, e, sevdiklerinizle beraber e, güzel bir bayramınız olsun. Hepinizin bayramını en içten dileklerimle kutluyorum şimdiden. Ondan bahsedeyim değerli dostlar, saygılarımla. Şöyle yapalım. E, tahminlerini vereceğim, kapatacağım. Vaktinizi almayacağım. Çünkü çok fazla vakit alırsam büyük ihtimalle işiniz gücünüz artık vardır. O yüzden bugün soru falan da sormayacağım. Direkt geçelim. Ee, paz-, şey, Salı günüyle başladık. yirmi yedi Haziran Salı günüyle başladık değerli dostlar. Haka kendi evinde Helsinki'yi ağırlıyordu. Biliyorsunuz ne dedim sizlere? Salı gününe bir tane ideal kupon vereceğim dedim. Salı gününe ayrı. Ev sahibi sıfır beş gol üstü diyeceğiz. Ev sahibinden ben burada gol bekliyorum. Aslında maçta bir beraberlik bekliyorum. iki iki bir skorum var aslında. Ama ev sahibinin golünü yazdık. Ev sahibi sıfır beş gol üstü bir kırk dokuz oranla bunu ideal kuponumuzun ilk maçı olarak yazdık. Bir sonraki karşılaşmamız Honka Vazen'ı ağırlıyor değerli dostlar. Ona geçelim hemen şöyle. Bir sonraki karşılaşmamız. Burada da şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim. Ev sahibi ekibi pek fazla sevmiyorum. Bana ters. Ama e, arada kazanıyoruz da. Yani yüzde olarak bana çok fazla kazandırmadığı için biraz temkinli gitmenizi önereceğim ki oranı çok güzeldi. Ev bir buçuk gol üstü bir seksen bir orandan ev sahibinden böyle bir e, şey bekliyorum. Dileyenler galibiyetine de gidebilirler. O ayrı bir şey. Inter Turku Ilves ağırlıyor. Tampere'nin Ilves ağırlıyor değerli dostlar. Zor bir maç. Yani Inter kazanır diyorsun da e, bence zorlar deplasman. O yüzden iki üç golde kalmak istedim. bir yetmiş dörttü bunun da oranı. bir yetmiş dörtten bunu sizlere ilettim. Kotka Lahti'yi ağırlıyordu değerli dostlar. Burada da şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim. Bir birlik bir skor var kafamda. Ama maçın iki sıfırlarını, iki birlerini, üç sıfırlarını hepsini yanımıza alalım dedim. Burada da dedim ki iki üç golüne gidelim yine bir yetmiş yedi orandan bunu da sizlere ilettim.
Kuopion Kups e, kendi evinde Mariam'la ağırlıyor değerli dostlar. Burada e, ideal kuponumuzu tamamlayacağız. Biliyorsunuz Haka'yı almıştık. Bu maçı da yazdığımız zaman ev sahibi bir buçuk gol üstünü e, bir kırk orandan birleştirdiğimiz zaman iki küsür oran yapar. Değerlendirmek isteyenler salı gününe bunu değerlendirebilirler. S J K Oulu'yu ağırlıyordu. Dileyenler alabilirler. Sistem kuponlarıdır vesaire. Yüksek oranla veriyorum zaten ideal e, bahis olarak vermediğim için bunu. Ev sahibi ilk yarı sıfır beş gol üstü. Ev sahibinin ilk yarıda atacağı bir gole talip izledik değerli dostlar. E, bunun da bir yetmiş dört oranı var idi. Hiç vakit kaybetmeden şöyle yapalım. E, çarşamba gününe, yani bayramın birinci gününe geçelim. Gnistan Hıfkı ağırlıyordu değerli dostlar. E, bunu da e, çarşamba günü kuponunun ilk maçı olarak yazıyorum. Çarşamba günden dört maç vereceğim. Üçünü kuponuma koyacağım. Neden üçünü kuponuma koyacağım? M B S üç olduğu için. Yani sizlere burada iki maç verip aldatmadan, yani gidin maç falan arayın demeyeceğim. O yüzden çarşamba günü kuponumuz üç kırk sekiz. Bayram olduğu için üzülmeyelim, miktarı da az tutalım, keyfimiz yerinde kalsın değerli dostlar. Biraz daha keyifli kısmına kaçın burada. Ondan bahsedeyim. Gnistan maçına biz burada iki üç gol diyeceğiz. bir yetmiş dört orandan skorun bir bir bu maça. Ondan bahsedeyim. Jaro e, S J K'ya ağırlıyordu kendi evinde. E, burada da iki buçuk gol üstüne gideceğim bir kırk yedi orandan. Ama e, mesela kupona koyar mıyım? Koymam. Hani koymayacağım zaten. Hani dışarıda tuttuğum bir maç. Dilerseniz aklınıza yatarsa sizler kendiniz ekleyebilirsiniz. Mikkeli N B e, kendi evinde Kapa'yı ağırlıyordu değerli dostlar. Mesela bu maçı da yazdık. Burada ne yazdık? Ev sahibi bir buçuk gol üstü. bir otuz sekiz orandan. Bunu da e, Gnistan maçının yanına yazdık. Son maçımıza geçelim. Turku Ayfa ağırlıyor değerli dostlar. K G var bir kırk beş orandan. Bunu da yazdık. üç maçı birleştirdiğimiz zaman üç kırk sekiz oran yaptı. Şimdi ne yaptık değerli dostlar bugüne? Dedik ki sizlere yirmi yedi Haziran Salı günü biz ne yaptık? altı tane bahis verdik. Bu altı maçın içerisinden iki tane maç seçtik. Bunu sizlere ideal kupon olarak önerdik. Altını çiziyorum. Hiçbir şeyin garantisi yüzde yüzü yok. Buradan dilersen sen kendin istediğin bahisleri birleştirebilirsin. Fikir birliği yaptığın bahisleri birleştirebilirsin. Benim verdiğim bahisleri de almak zorunda değilsin. Verdiğim kuponları da almak zorunda değilsin. Ama şunu hatırlatayım. Burada bir emek var. Lütfen senden rica ediyorum. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutma. Ha şunu da söyleyeyim. Maçın yattığı zaman gelip hakaret etmeye kalkışma. Çünkü banlıyorum. Çünkü ben sana kötü bir şey yapmıyorum kardeşim benim. Al oyna bunu diye sana kafana silah dayamıyorum. Sen dilersen kendin oynarsın. Ondan bahsedeyim. Salı gününü öyle bitirdik. Çarşamba gününe de o ıvır zıvır hani diyorum ya işte kafana silah dayamıyoruz istersen oyna falan filan. Onların hepsi yine her zamanki olduğu gibi geçerli. üç tane bahisi birleştirdim. Neden? M B S problemi olduğu için. Ki burada karşılığındaki hani bu riske değer mi o oran? Değer. Oranımız kaç? üç kırk sekiz. Yasalda üç kırk sekiz. Büyük ihtimalle yurt dışında beş buçuk altı civarlarındadır. Değerlendirmek istersen de onu o şekilde değerlendirebilirsin. Hepinizin tekrardan bayramını en içten dileklerimle kutluyorum. Büyüklerimin ellerinden öpüyorum. Küçüklerimin gözlerinden öpüyorum. Umarım başarılı bir bayram videosu olmuş olur. Performansımız daha güzel olur. Ee, programım da vardı. Hemen sizi de pek fazla bekletmeden Videoda söylemek daha iyi olur. Ee, ne zaman yapacağız değerli dostlar yayınlarımızı? Bir sonraki yayınlarımız ne zaman hemen söyleyeceğim. Onu yapmışız. Ayın otuzunda biri ve ikisiyle ilgili e, video gelecek. Onu söyleyeyim değerli dostlar. Yani ayın otuzunda tekrar görüşmek üzere. Sizleri çok seviyorum. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hayırlı bayramlarınız olsun. Allah'a emanet olun.